Merhabalar arkadaşlar, bugün e, size yaptığım, e, yaptığımız ikimiz bir elime baksanıza. Okul için yapıyoruz bunu. Görüyorsunuz etrafı. Şey böyle plas, plas, plastilinlerden bu ham, oyun hamurlarından yaptığımız e, şeyi göstereceğim.
Oyun hamurlarından.
Ne ismi?
Acaba orada da var mıdır şu bayramlar?
Honça. Honça diyorlar Azerbaycanca. Böyle bu semeni benzedim bu şeker bura. İnşallah e, ah, yapıyoruz.
Tanımışsınızdır yani. Benim yüzümü çekme ya. Bunu buralara çekmelisin. Böyle her şey bozuyorsun.
Bura falan. Bu ayakkabı kutusu bu arada, altında renk boyadık böyle.
Bakın arkadaşlar, süslediğime bakın. Yani bu çok rahatlatıcı. Ay girmesen ağzımıza. Görmüyorum.
Elimde bununla nasıl yakınlaştırayım? Anam yakınlaştırabildim. Ay ne yapıyorum ya? Neyse arkadaşlar, yap, yapıp bitirdiğimiz zaman e, çekeceğim zaten.
Bu çok kötü oldu.
E, neyse işte. üç, iki, bir ve yaptık. Arkadaşlar bir değişim yapmadan önce arkadaşlar e, değişimimizi yapmadan önce Şems'e teşekkür ediyorum. Benim şeyim okuldan bir arkadaşım benim kanalımı da takip ediyor. Diyor ki neden uzun zamandır video atmıyorsun falan derken bunu göstermek istiyorum size. Bu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Neyse değişim yapıyorum ya ben. Değişim başlasın. İşte son hali.